Her güzel şey bir hazineyi ilahidir. İlahi hazineden bir şeydir. Eğer o güzellikleri dağarcığınıza zamanında yerleştirirseniz, yani iyi bir azık hazırlarsanız kendiniz için, yarın hayat yolculuğuna İslami hizmet olsun, şahsi hizmetiniz olsun, aile hizmetiniz olsun veya iş hizmetiniz olsun, o hazırladığınız ilim dağarcığından her uğradığınız yerde ondan istifade edeceksiniz. Ve göreceksiniz ki çocukluk döneminde olsun, gençlik döneminde olsun, kazandıklarınız olgunluk döneminde. Yani yarın işte evleneceksiniz, çoluk çocuk sahibi olacaksınız, iş güç sahibi olacaksınız. O dönemde bunların ne büyük size birer faide sağladığını, ne büyük hazineler olduğunu fark edeceksiniz.